Evet, bu videoyu şu anda tarihler bir saniye 7, evet 7 Ekim 2017. Ben bu videoyu bundan 2 senesine 3 sene sonrasına bırakıyorum. Çünkü şöyle bir şey geldi aklıma. Hani bir video, hani eskiden çektiğim bir video veya bir günlük bir anı günler sonra, aylar geçtikçe, yıllar geçtikçe değerlenir. Sonradan izlediğinde ne bileyim duyguların, yani bir şekilde o video değerlenir arkadaşlar. Ben de şöyle bir şey yapmak istedim. Bundan sonrasına bu videoyu çekmemdeki amaç da çok mutlu oldum. Çünkü günde 10 abone falan alıyoruz. Şu anda abone sayımız 586 aboneyiz ve hızlı bir yükselişteyiz. Hedef 1000 aboneydi. Belki 10.000, belki 100.000. Ne olur, ne olacak? Belki başıma bir şey geldi. Belki iyi bir üniversite kazandım ve şu an güzel işler yapıyorum. Hem YouTube'da hem hayatımda. Ya da videoyu çekmiyorum ama bu video belki yüklenecek. Hiçbir şey bilmiyorum. Vine videoları burada çekerdim böyle. Elimde Nokia telefonla 2011-2012. Şu an sene 2017. Ulan çok duyguluyum. O zaman ne yapalım? Kapatalım bu videoyu da burada. Şöyle ortamı da göstereyim. Şurası şu an videoları çektiğim ortam. Işıklar. Sonra arka planda Allah. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman. Ne desem bilemiyorum. Not da bırakmışımdır, açıklama yorumlara sabitlemişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Bay bay. Kapan.